Bir matematik öğretmeni sınıfta aynı boyutlardaki şeffaf kesir kartlarını kullanarak kesirlerde çarpma işlemini modellemektedir. Kartlardan biri yatay, diğeri dikey konuma getirilerek köşeleri çakışacak şekilde üst üste yerleştirilir. Elde edilen şekilde kartlardaki boyalı bölgelerin üst üste gelmesiyle oluşan bölge çarpma işleminin sonucunu modeller. Evet. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, bakın. Şurada ne olmuş? Şunu yatay hale getirmiş, çakıştırmış. Bakın kesiştikleri yerler şunlar. bir, iki, üç tane kesişen yer var. Bölü tamamı yirmi dört. Gördüğünüz gibi burada ben çarptığım zaman da zaten üç kere bir üç, altı kere dört yirmi dört şeklinde oluyor. Şimdi soruyu aşağıda devam ettirmiş. Arkadaşlar bakın bana burada direkt sonuç verdiği için ne demiş? Yukarıda verilen dört farklı kesir kartının hangi ikisiyle yapılan çarpma işlemi modelinde bir bölü iki kesiri elde edilir demiş. Yani direkt sonuç verdiği için ben direkt çarpmayla yapabilirim. İlla kartları üst üste getirmeme falan gerek yok. Bakıyorum bu neyi temsil ediyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedide ikiyi temsil ediyor. Bu bir bölü ikiyi temsil ediyor. bir, iki, üç. Bu üçte ikiyi temsil ediyor. bir, iki, üç, dört. dörtte bir, iki, üçü, üçü temsil ediyor. Şimdi bakın iki ve üçüncü kartları çarptığım zaman iki ve üçü çarpalım bakalım. bir kere iki, iki bölü iki kere üç, altı. iki bölü altı neye eşittir arkadaşlar? bir bölü üçe. Her birini ikiye bölersem bir bölü üçe eşittir. Cevabım bu olmadı. Niye? Ben bir bölü ikiyi arıyorum. Şimdi bir ve dördüncü kartları çarpalım. Birinci kart iki bölü yedi çarpı iki, pardon ne demiş? Dördüncü kart üç bölü dört eşittir iki kere üç altı bölü yedi kere dört yirmi sekiz. Bunu ikiye bölersem üç, ikiye bölersem on dört. üç bölü on dört çıktı. Bu da olmadı. Birinci kart iki bölü yedi. İkinci kart bir bölü iki. Çarptığım zaman iki kere bir iki bölü yedi kere iki on dört. Sadeleştirdiğim zaman bir bölü yedi. Bakın bunu çarpmadan önce iki ile ikiyi sadeleştirebilirdiniz. Direkt bir yedi bölü bir bölü yediyi bulabilirdiniz arkadaşlar. Yalnız yine cevabım bu değil. bir bölü yedi değil çünkü benim aradığım şey. Şuraya baktığım zaman üç ve dördüncü kartlar. Üçüncü kart iki bölü üç çarpı dördüncü kart üç bölü dört eşittir. Bakın burada iki kere üç altı bölü üç kere dört on iki. Bakın tam iki katı. Yani altıya bölersem bir, altıya bölersem iki kalır. Cevabım bu olur. Bunu çarpmadan önce de yapabilirdiniz. üç ile üçü sadeleştirirsiniz. iki ile dördü sadeleştirirsiniz. Bakın burada bir kaldı, burada bir kaldı, burada bir kaldı, burada iki kaldı. bir kere bir, bir, bir kere iki, iki şeklinde de ifade edebilirsiniz. Her türlü cevabım Denizli oluyor.